Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serhat Olgun. Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün de konumuz kanal hakkında olacak. Kanalın durumu hakkında olacak beyler. Ee, onlar hakkında bahsedeceğim. Tabi biraz oyun ilerlesin yani. En baştan ölebiliriz. Abi kılıç al. Ananı sikeyim. Evet, target atsana. Aferin. Aferin. Pro ya. Oğlum çocuk pro diyorum sana, siz bana inanmıyorsunuz. Her neyse şive kaydı. Eğer bugün fazla şive yapamayacağım zaten. Hani <coughs> moralim yerinde değil fazla. Hop. Şunu giyelim. Atma lan onu, niye atıyorsun? Gerizekalı. Her neyse. Ee, şimdi beyler biraz set e, rotamızı toplayınca direkt başlayacağım yani videonun çıkması çıkmaması önemli değil tabi. Ee, bu sesler nereden çıkıyor ama neredeyse. <laughs> Diamond çıktı, hani siz bok gibi ses çıktı, ne anlamı var? Ne anlamı var abi? Hop. Bu arada bir tasarımcı buldum, ona da buradan kalp. Yapacak ama bugün hadi hayırlısı. Her neyse. <laughs> Dur şunu var alayım. Ama ben bu elde öleceğim galiba. Ama en azından yanma sorunumuz olmaz. Yanarsak çok kısa sürede biter. Ama full chain seti ama. Her neyse. Ay sikeyim, o ne lan? Adam sandım ha. Ama kirmiş. Ekran o kadar tozlu ki anasını sikeyim. Ya bana niye item çıkmıyor ya? Bende ne derdiniz var ya? Oy. O nasıl bir şeydi ama? Ben bile anlamadım beyler, çaktırmayın. Hop bir dakika. Hop bırak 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 bırak. Kapışıyorsunuz galiba. Kapıştınız galiba. At at oku at ona. At ben toprağa, adamsınız adamsınız. Abi siz ne yapıyorsunuz lan? Dur üstüme giyeyim. Ah tamamdır. Ben bunu çaldım gideyim yani, fazla bir şey beklemiyorum. Yalnız team olmuşsunuz olmuyor. Bir de amına koyayım solar P V P olacak bak, P V P. Adam P V P'ci ama olmuyor işte öyle. Şerefsiz yüzünden team olmuşlar. P V P böyle kaybolur tabi sende. Böyle adam teamle oynarsa ismine sokayım zaten. Böyle oyun mu olur lan? Ananızı sikeyim sizi bak. Ne konuyu anlattırıyorsunuz? Bari konuyu anlattırayım öyle öldürün.
Ya sizinle uğraşmak yeter oğlum, yeter lan yeter. Ya niye ben ananı siktimin orospusu? Orospu ne alaka, dur. Aa, orospu çocuğu da demek istemem beyler. Annesine hakaret oluyor tabi. Başka kime hakaret olacak? Belki babası da olmuştur, olabilir yani. Beyinsizlik akıyor zaten çocuktan. Her neyse. Bugün konu hakkında hemen bahsedeyim zaten. Çıkacağım yani. Hemen videoyu renderleyeceğim. Bu arada bu arada render ayarı falan çalışıyorum yani. O yüzden fazla F P'ye önem vermiyorum. Render ayarları deniyorum falan, akıcılık açısından daha benim için önemli. Videonun kalitesi daha önemli benim için yani. P P'den önce, çünkü fazla yani ona takmıyorlar. Herkes e, şeye, kaliteye takmış durumda. Kanalımız bence kaliteli fazla değil ama yine de az abone olduğuna inanıyorum. Bir çekiliş sayesinde sadece geliştik. Çekilişe katılanların hepsi de zaten e, sonra bir daha izlemedi falan. Çoğu küçük yaşta zaten, bayağı küçük yaşta yani. Kendim çok büyük değilim yani, on dört yaşındayım ama onlar da böyle yani ikiye falan giden, biri giden çocuklar. Ee, her neyse arkadan çok değişik şeyler geçiyor. E, o yüzden yani hop e, gidiyor büyük kanalları izliyorlar yani. Çekilişe katılıyorlar, tamam mı? Diye gidiyorlar sonra büyük kanalları izliyorlar. Hani bakmıyorlar bile hani güzel bir içeriği var mı, güzel bir kanal mı diye. Direkt yargılı olup, ön yargılı olup yani gelişmemişse gelişme gelişmemişse yani bir daha gelişeceği yok falan deyip <coughs> bir dakika. Ee, öylelikle şey yapıyorlar, adam geliyor. Ön yargılı davranıyorlar, bir daha da gelişmez herhalde bu diyorlar. Sonra izlemeyi bırakıyorlar tabi. Ee, o yüzden sıkıntı var yani. Sen yapacağın işe tüküreyim. Yes. Of, çok heyecanlıyım şu an. Ama o Golden Apple'ı yemeseydim kazanamayacaktım oyunu. Daha oyunu kazanmadık da. Her neyse beyler işte. Dediğim gibi çoğu kişi öyle yapıp ön yargılı olup izlemiyorum. Ben zaten yeni tasarımlar yaptıracağım daha kalite olması için. Tasarımcıma buradan kalp yani yine. Ya da attım mı bilmiyorum. Atmışımdır herhalde. Ka- neyse tasarımcıma kalp beyler. E, ona güzel tasarımlar yaptıracağım yani. E, tasarıma bağlıysa tasarım güzel yaparız yani. E, ona göre siz de arkadaşlarınızla paylaşırsanız, Face'te falan paylaşırsanız kanalımı cidden çok memnun olurum beyler. Ay artık pire vermiyorum, o yüzden sıkıntı. Çünkü adam direkt onu soruyor yani. Skype'ımı ekliyor var mı diyor. Ben de diyorum kardeşim yani ben sıçayım geleyim ekle yani. Geberdi.
Sonra sıçıyorum geliyorum yani. O bakıyor adam, ana yanlış biri bu, geçersiz diyor. Ve diyorum o zaman küfür ediyorum tabi. Azıcık küfür olabiliyor. G G yazalım bari, sinir olsunlar iyice. Ya Türklerin G G anlayışı bir garip ya. Yani bizim G G anlayışımız garip. Ben artık o şeyden kurtuldum yani. G G good game demek. Adam iyi oyun oynadınız diyor yani. Ama biz ne diyoruz? Ananı sikeyim G G falan. Ya olmuyor ya. Her neyse. İşte öyle menfaat için izlemeyin beyler. Adam akıllı izleyecekseniz izleyin. E, yoksa artık zaten YouTube'u bırakacağım yani. Fa- e, Face'inizde, Twitter'ınızda falan paylaşın kanalı. Yani şu birkaç haftada yüz abone falan olalım yani. Olmazsak ben cidden bırakacağım yani. Kaç gündür seksen seksen abonede kaldık yani, hiç oynamıyor veya artmıyor. Bir daha da çekiliş yapmayacağım zaten. Ee, ya da bir kanal açarım, aktifler gelsin oraya yani. Yapacak bir şeyimiz yok yani. Onu da ben zaten açıklarım bir videoda. Neyse, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bye bye. Hadi kendinize iyi bakın. Hadi. Hadi kapatıyorum hadi. Hadi görüşmek üzere. Hadi.